Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. Men gara'el Kur'an, kim Kur'an okur ve amile bima fi, ve onda olanla amel ederse, ülbise validahu tacen yevmel kıyame. Kıyamet günü onun anne babasına bir taç giydirilir. Zav'uhu, o tacın ışığı, ehsenu min zav'iş şems, güneşin ışığından daha parlaktır. Fi buyuti dünya lev kânet fikum. Eğer güneş dünya evlerinizde sizin aranızda olsaydı. Yani güneş bize böyle yakın olduğunda ışığı ne kadar parlak olurdu? İşte o tacın ışığı bu kadar parlaktır. Hadisin son kısmında Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle soruyor. فَمَا ظَنُّكُمْ بِالَّذِي عَمِلَ بِهَذَا. Öyleyse Kur'an'la amel eden kişi hakkındaki zannınız nedir? Yani Kur'an talebesinin anne babasına böyle muamele edilirse, acaba amelin sahibi olan evlada nasıl muamele edilir? Anne babası çocukları hürmetine böyle bir ihsana mazhar olursa, Kur'an okuyan ve onunla amel eden kişi nasıl bir ihsana mazhar olur? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bunu siz düşünün diyor. Şimdi çocuklarına Kur'an'ı öğretmeyen anne babalara sesleniyorum. Çocuklarınız dünyayı kazansın diye her fedakarlığı yaptınız. En pahalı okullarda okuttunuz. Özel hocalar tuttunuz. Bütün kazandığınızı onlara harcadınız. Peki ahireti için ne yaptınız? Kur'an okuması için özel hoca tuttunuz mu? Kur'an'ı anlaması için özel bir eğitim aldırdınız mı? Kur'an'ı yaşaması için gayret gösterdiniz mi? Eğer bunları yapmadıysanız, hadi siz hadiste anlatılan taçtan mahrum kaldınız. İyi de evladınızın ahireti ne olacak? Oğlunuz, kızınız ahirette ne yapacak? Dünyevi diplomalar, makamlar, işler ve kazançlar onu ahirette kurtaracak mı?
Gelin evladınızın hem dünyasını hem de ahiretini imar edin. Dünyayı imar ederken ahireti harap etmeyin. Allah'a emanet olun.